Merhaba sevgili ikizler burçları ve yükselen burcu ikizler olanlar, Şubat iki bin yirmi üç yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili ikizler burçları, Şubat ayı yorumlarına geçmeden önce ufak bir takım hatırlatmalar yapmak istiyorum. Öncelikle e, kanalda devam eden on Şubat tarihine kadar devam edecek olan bir çekiliş var. Ve Instagram ophikus adresinde e, öne çıkanlarda çekilişin şartlarını paylaştım. Eğer katılmayanlar veya yeni haberi olanlar varsa mutlaka göz atsınlar. Bununla beraber sizinle yeni karşılaşıyorsak veya henüz abone değilseniz aramızdaki dengeyi sağlamak adına kanala abone olabilirsiniz, yorumlarınızı paylaşabilir, videoyu beğenebilirsiniz. Yine kanala ayrıca destek olmak isteyenler varsa katıl veya teşekkür butonundan destek olabilirler dedikten sonra hemen Şubat ayı yorumlarına geçmek istiyorum. Şubat ayının ilk haftası biraz sert etkilerle dolu. üç Şubat tarihinde Güneş-Uranüs karesi kesinleşiyor. Güneş on dört derece Kova burcunda, Uranüs ise on dört derece Boğa burcunda bulunmakta. Bu etkileşime baktığımız zaman e, özellikle sizin haritanızda dokuzuncu ev ve on ikinci ev hattında bir gerilim olduğunu görüyoruz. Burada tabii ki içsel bir huzursuzluk, gizli bir takım konuların açığa çıkması, e, maneviyatla alakalı sıkıntılar, belki yurt dışı ile alakalı gündemlerde veya yargısal konularla ilgili gündemlerde sorunlar, haksızlığa uğramak veya haksızlık yapmak gibi temaların aslında ani bir şekilde gelişebileceği gündemler söz konusu. beş Şubat tarihine geldiğimizde Aslan Burcu'nda bir dolunay var. Bu dolunay on altı derece Aslan Burcu'nda meydana gelecek ve Uranüs ile karesi aynı zamanda burcunuzdaki Mars ile de güzel bir kontağı olacak. Şimdi bu dolunayın özellikle üçüncü evinizde etkin olduğunu, üçüncü ve dokuzuncu ev hattını e, tetiklediğini görüyoruz. Burada demek ki bir takım haberleşmeler, bir takım gündemler söz konusu. Özellikle Uranüs'ün on ikinci evinizden kare görünümüyle beraber e, beklenmeyen bir takım haberler, geçmişle alakalı gündemler, bununla beraber tabii ki gizli bir takım konuların açığa çıkması gibi meseleler ön planda olabilir ama burcunuzdaki Mars'ın desteği de söz konusu olacağından yeni bir girişim, yeni bir teklif, yeni bir anlaşma, yeni bir görüşme e, veya tanışma söz konusuysa sizin cesaretinizle beraber, sizin adımınızla beraber sürecin daha iyi bir şekilde yönetilebileceği gibi bir durum var. Yani olaylar kontrolden çıkmış olsa da bir şekilde sizin atılımda bulunmanızla beraber e, süreci yönetmek, e, bu dolunayın etkilerini yönetmek daha kolay olacaktır.
on Şubat tarihine geldiğimizde Merkür-Plüton kavuşumu var. Bu kavuşum yirmi sekiz derece Oğlak Burcu'nda meydana gelecek. Şimdi özellikle yirmi sekiz derecede meydana geldiği için haritanızda hangi evde bulunduğunu teyit etmeniz gerekiyor ama e, Oğlak Burcu sizin haritanızın sekizinci evini yönettiğinden sekizinci evle alakalı bir karar, önemli bir haber, önemli bir gündem söz konusu. E, Plüton uzun zamandır Oğlak Burcu'nda, yani sizin sekizinci evinizde. Burada özellikle mali konularla alakalı veya e, gizli e, konularınız, e, gizli ihtiraslarınız, tutkularınız, belki ameliyatlar, operasyonlar, belki mali krizler, eş veya ortakla alakalı yaşanan problemler gibi alanlarda aslında büyük bir değişim ve dönüşüm yaşattı geçtiğimiz yaklaşık on sene boyunca. Şimdi ise artık biliyorsunuz Mart ayı itibariyle Plüton yavaş yavaş Kova burcuna doğru geçmeye hazırlanıyor ve dokuzuncu evinize doğru bir yolculuk yapacak. Bu süreçte özellikle sekizinci ev konularında, yani e, önemli bir maddi e, girişimde bulunacaksanız bununla alakalı belki büyük bir karar. Bununla beraber e, bir ilişki, çok derin bir bağ, derin bir tutku yine bu süreçte gündeme gelebilir. Yani çok derin bağlar hissettiğiniz bir ilişki. Bu bazen özel bir ilişki olabilir, bazen büyük bir ortaklık dahi olabilir. E, bununla beraber tabii ameliyat, operasyon gibi e, gündemlerle alakalı kararları da tetikleyebilir gibi gözüküyor süreç. on bir Şubat tarihine geldiğimizde Merkür'ün Kova burcu transiti başlayacak. E, Merkür'ün Kova burcuna geçmesiyle beraber gündem biraz daha dokuzuncu ev konularına yönelecek. Yani e, bu süreçte daha çok e, kendinize yönelim sağlayabilirsiniz, seyahatlere çıkabilirsiniz, yeni insanlarla tanışabilirsiniz veya uzaklardaki insanlarla diyalog halinde olabilirsiniz. Daha çok okur, daha çok araştırır. E, varsa eğitimleriniz bunlara, bunlara yönelebilirsiniz. E, bununla beraber tabii yargısal konular, yurt dışı ile alakalı meseleler, uzak diyarlarla alakalı gündemler yine söz konusu olabilir Merkür'ün dokuzuncu ev transiti boyunca. on beş Şubat tarihine geldiğimizde ise önemli bir kavuşum var. Ee, özel bir kavuşum var. Venüs-Neptün kavuşumu yaşanacak. yirmi sekiz derece Balık burcunda yaşanacak bu kavuşum. Şimdi yine son derecelerde ama e, bu kavuşumun onuncu evinizde olduğunu düşünecek olursak özellikle kariyerinizle alakalı, geleceğinizle alakalı, geleceğe umutla bakmanızı sağlayacak muhteşem bir takım olaylar yaşanabilir. Burada tabii birçoğunuz için yeni bir kariyer fırsatı, özellikle toplumda tanınma, şöhret olma gibi temalar. Bununla beraber eğer sanatsal yetenekleriniz varsa bu yeteneklerinizin keşfedilmesi veya spiritüel yetenekleriniz varsa bunların keşfedilmesi. Bununla beraber tabii ki birçoğunuz için evlilik, ciddi bir ilişki, ciddi bir ortaklık gibi temalar. Yani hayatın önünüzdeki sürece umutla, heyecanla bakmanızı sağlayacağı bir takım haberler, gündemler ve güzellikler hayatınıza dahil olmaya başlayacak gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. on altı Şubat tarihine geldiğimizde ise yine <laughs> çok önemli bir kavuşum var.
Güneş-Satürn kavuşumu yaşanacak. yirmi yedi derece Kova burcunda. Kavuşumlar ayı bu ay. dokuzuncu evinizde yaşanan bu kavuşumla beraber aslında hayatınız, gitmeniz gereken rota, inançlarınız, değer yargılarınızla alakalı netliğe kavuşacağınız bir takım meseleler var. Özellikle babayla alakalı konular veya babalıkla alakalı temalar bu süreçte etkin olabilir. E, otorite konumundaki kişilerin hayatında yaşanan değişimler e, hayatınızda oldukça belirleyici olabilir. Bununla birlikte e, özellikle artık hayatınızda sağlam, kesin ve e, kararlı olduğunuz, istikrarla devam etmek istediğiniz bir yol çizmek istiyorsanız işte bu kararları almaya başlayacağınız ve önünüzdeki sürece belki Mart ayına hazırlık yapacağınız e, bir e, görünümden bahsedebiliriz sevgili ikizler burçları. Evet, on sekiz Şubat tarihinde Güneş'in Balık burcu transiti başlıyor. Bu da demek oluyor ki önümüzdeki bir ay boyunca gündeminiz, kariyeriniz, insanlar üzerinde bırakmış olduğunuz izlenim ve gelecekle alakalı temalar olacaktır. yirmi Şubat tarihinde ise Balık burcunda bir yeni ay var. Bu yeni ay bir derece Balık burcunda meydana gelecek ve önemli bir yeni ay çünkü Satürn'e kavuşumda, biliyorsunuz Mart ayında Satürn Balık burcuna geçecek. Ve aslında bu yeni ay ile beraber Satürn balık enerjilerinin nasıl çalışacağını az çok anlamaya başlayacağız. Şimdi onuncu evinizde meydana gelen bu yeni ay ile beraber köklü, sağlam ve büyük bir başlangıç yapıyorsunuz sevgili ikizler burçları. Bu kiminiz için iş hayatınızla alakalı büyük bir proje olabilir. Kiminiz için bir evlilik, bir ilişki olabilir. Kiminiz için uzun yıllar boyunca devam ettirilecek bir konu, bir gündem olabilir gibi gözüküyor. Bu karar alınacak, belki de alınmış olan karar ilan edilecek gibi gözüküyor bu süreç itibariyle sevgili ikizler burçları. yirmi Şubat tarihine geldiğimizde Venüs'ün Koç burcu transiti başlayacak. Venüs'ün Koç burcu geçişiyle beraber aslında şanslı bir süreç sizi bekliyor. Özellikle mali anlamda bir takım iyileşmeler yaşanabilir. Daha çok sosyalleşebilirsiniz. Hayalleriniz, hedefleriniz için daha keyifle mücadele etmeye başlayacağınız, dostlarınızla, arkadaşlarınızla keyifli zamanlar geçireceğiniz bir süreç etkin olmaya başlayacaktır. yirmi bir Şubat tarihinde ise Merkür-Uranüs karesi kesinleşiyor. Merkür on dört derece Kova burcunda, Uranüs ise on dört derece Boğa burcunda. Aslında ay başında bahsettiğim görünüm, yani Güneş-Uranüs karesi aynı derecelerde ay sonunda tekrar tetikleniyor. Ee, şimdi burada özellikle e, baktığımız zaman dokuzuncu ev ve on ikinci ev, yani bir yurt dışı meselesi varsa, e, inançlarla alakalı, değer yargılarıyla alakalı bir takım konular varsa, hukuki bir takım e, işlemler varsa bunlarla alakalı ani gelişmeler olacak gibi gözüküyor. Gizli kalan konular, saklanan sırlar, kendinizle alakalı sakladıklarınız veya e, aslında farklı e, fikirlere yol açabilecek bazı görüşmeler veya bazı paylaşımlar sizi biraz şaşırtacak gibi gözüküyor. Yani içsel anlamda aslında büyük bir değişim ve dönüşüm sürecindesiniz. Büyük bir özgürleşme sürecindesiniz. Ancak bazen etkiler tabii ki ani bir şekilde şok edici etkilerle çalışıyor da olabilir sevgili ikizler burçları. Ayın sonuna geldiğimizde yirmi iki Şubat tarihinde Merkür Mars arasında güzel bir üçgen açı oluşacak. Merkür on altı derece Kova burcunda, Mars ise on altı derece İkizler burcunda. Burada özellikle tabii ki birinci evinizdeki Mars'ın artık meyvelerini yemeye başlayacaksınız ve belki bir seyahate çıkmak, belki uzak bir yere gitmek, belki yeni bir eğitime başlamak, belki yeni insanlarla tanışmak, belki güzel görüşmeler yapmak, yeni girişimlerde bulunmak adına şanslı etkiler altında olacaksınız sevgili ikizler burçları. Evet, Şubat ayı yorumları bu şekildeydi. Umarım mutlu, huzurlu, sağlıklı, bereketli bir ay olur sizler için. Buraya kadar dinlediyseniz beğene tıklarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanala abone olmayı, yorum yapıp beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus adresinden veya ophikusastroloji et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Çekilişe katılmayı unutmayın. Sevgiler, hoşça kalın.